Merhaba, iyi akşamlar. Belgin'in kanalını ele geçirdim. <laughs>
Ay, anlamadım, bir anda gelince ben de baktım hemen.
O da bakıyor.
Heykledi.
Evet, Belgin'in kanalını ele geçirdim.
Evet. Olsun, önemli değil. Hepimizin kanalı zaten, sıkıntı yok. Herkese merhaba, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yine mutfağımızda kardeşimle beraber. Bu sefer üçümüz. Hep beraber aile boyu, bir tek Ebru'cuğumuz eksik.
Evet.
Şimdi kardeşim bize bugün pırasalı börek yapacak.
Evet, merak edip sormuştunuz. Evde pırasa yemeyen çocuğunuz varsa benimkiler yemiyor ama börekte bayıla bayıla yiyorlar.
Evet, istemiş. Bakalım, evet.
Deneyin.
Deneyin.
Bence de bir denememiz lazım yani.
Kızlar bana diyor yani börek yapacağım diyorum. Anne pırasalı mı yapacaksın diyorlar hemen. Başka türlüsünü yemiyorlar.
Deri suyu yiyor mu?
Yani.
Yiyor.
Al
Bayılır.
Deri suyu yiyoruz demek Ecrin zaten yer.
işte.
Yer.
Hiç Ecrin
Aynen yer.
Ecrin maşallah var, her şeyi yediği için çocuğum hiç
zaten yer. Evet.
Aynen.
sıkıntı yaratmıyor annesine.
Aynen. Bizde şimdi bir kiloya yakın pırasamız var. Bir kilo yufkamız var. Zaten böreğin malzemelerini biliyorsunuz. Ben sadece için harcını söyleyeyim size. Pırasa, kaşar peynir, zeytin koyuyoruz. Siyah zeytin de olabilir. Yeşil zeytin. Bizde bu renk vardı.
Elimizde mevcut o.
<laughs> Elimizdeki yani aynen.
Yeşil annemin kurduğu zeytinler.
Evet.
Evinizde hangi zeytin olursa yediğiniz beyaz peynir, biraz da kaşar peynir yapacağız. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. Ondan sonra devam edelim. Pırasalarımızı çok ince doğruyorum ben. Doğrayabildiğim kadar ince doğruyorum.
Evet, pırasalarımız suda beklerken sosunu hazırlayacak.
Böreğimizin sosunu yapacağız. Ben bir kilo yufkaya üç yumurta kıracağım. Ben börekte bol sos seviyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama.
Hı hı. Hakan durmuyor.
Hakan başladık. Hemen hemen bir iki üç, üç su bardağı kadar süt koyacağım.
Ben her şeyi göz kararı yapıyor.
Göz kararı yapıyorum. Evet.
Ayarlayabildiği için o.
<laughs> O şekilde. Ama hemen hemen bir üç su bardağı var. Onu söyleyeyim.
Kim gelmiş, kim gelmiş?
Çıkarın çocuğumu oradan tavuğu.
<laughs> Çıkarım.
<laughs> Çıkarın çocuğuma.
Ee,
Getirin şey.
ay, bunu açmadık değil mi?
Titredi.
Evet. Şöyle yine göz kararı yapacağım.
Kusum. Ay.
Bu da bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyacağım.
Hmm.
Bir de krema.
Bir paket kremamız var.
Yok, bir paket çok. Yarım paket koyacağım.
Hmm. O da göz kararı.
Evet. Hemen hemen yarım paket, çok koymayalım. Bu şekilde sonra çırpma teliyle çırpacağım.
Çırpma telimiz aşağıda yine.
Aşağı. Şöyle, şöyle.
Bana bak teyzen sana börekler, çörekler mi yapacak? Çorbalar mı yapacak teyze?
Yapacak.
Teyze istemiyor.
Seneye.
<laughs>
Seneye.
Sonra ha, güzelce.
İnşallah.
Ben böreği yaparken evde bunu birkaç sefer, yani hatta şimdi kızlar evde olmadığı için yapmıyorum da. Böreği yapıyorum. Güzelce streçliyorum, dip frize atıyorum.
Hmm.
Ee, aynı sigara böreği gibi düşünün. Dondurduktan sonra tepsiden çıkartıp strece sarın, tekrar atın.
Gözüm.
Sigara böreği ne kadar bekletiyorsanız difrizde bu da bekleyebilir.
Evet, aslında çok mantıklı.
Yani aklınızda olsun. Ben yapıyorum evde.
Dediğim gibi böreğin sosu bol oldu mu çok daha güzel oluyor yani.
Hı hı. Çok daha güzel oluyor. Bir de böreği, tepsi böreklerini ben e, yaptığım zaman mesela bir gün yarın yiyeceksek bir gün akşamdan yapıyorum.
Harika oluyor.
Bir gün bekletiyorum sosta. Ertesi gün atıyorum, daha da güzel oluyor. Su böreği gibi çok güzel oluyor.
Evet. Evet.
İyice karıştıralım. Hmm, böcek ya.
Evet, yıktı ortalığı.
Benim çocuğum devre devre geliyor vallahi.
Hem de ne?
Şimdi pırasalarımızı süzdürelim. Onu bir kavurmaya başlayalım. Sıvı yağımızı koyduk. Biraz ısınınca pırasaları kavuracağız.
Hakan da etrafı devirmekle meşgul.
Hakan da her yeri. Bak bak.
Şu annem. Hayır, gözü de var ya, annem çekerken hep arkada.
<laughs> Gözü de bu tarafta.
Bak.
Bak gidişe bak.
O kapıyı açık görse direkt çıkar odadan yine. Hiç durmaz.
Çıkacak. Bakalım ısınmış mı? Daha ısınmamış.
Daha ısınmamış. Neyse bekleyelim iki dakika daha.
İki dakika bekleyelim. Böreğimizi yiyeceğiz. Böyle hapur hapur.
Ye böreği, ye böreği.
Ye böreği yiyeceğiz. Ondan sonra yarım saat kardiyo çalışacağız.
Sen yarım saat çalıştığın kardiyoyla yediğin böreğin bir dilimini bile eritemezsin.
Aldığımız <laughs> Yar ama ka
Yarım saat kardiyoda kaç, kaç kalori verebiliyorsun?
o kardiyosuna bağlı. Yaptığın hareketlere bağlı daha doğrusu.
En fazla ne kadar verebilirsin sana bağlı olarak?
Bir dört yüz kalori yakarsın.
Çok zor.
Yok yakarsın ya. Annem dayanamadı. Açlığını bastıracak.
Ay İsmail ama ay İsmail Hakan'a verecek onu.
<laughs>
Dişlerim kaşısın.
Dişlerini kaşısın diye Hakan'a verecek. <laughs> Ay.
Ben de havuç yiyecek zannettim.
Yok kız, annem havuç yer mi? Ha yer de yani şimdi aç diye havuç yemez yani.
Azıcık daha ısınsın.
Birazcık daha ısınsın.
Hmm. Al bakalım.
Gel bakalım.
Annem besliyor, canı besliyor.
Gel bakalım.
Hiç dayanamıyor. Şimdi pırasayı biraz kavuracağım. Azıcık çeksin kendini. Sonra salçasını atacağım. Biraz da salçayla kavuracağım. Bu şekilde olacak.
Hakikaten acıymış ha.
Yaktı değil mi gözlerini?
Yaktı yaktı. Aynen beni bile
Gözümü yaktı,
Aa,
yandı.
evet gözümü yaktı.
pırasa acıymış.
Yani bende gözlük olduğu halde yandı.
<laughs> Annem de gözlük olunca geçirmiyor.
Koruyucu var ya.
Pırasalarınız, şimdi biz ince doğradık. İnce doğradığımız için kavurma işlemi, yani pişme işlemi daha hızlı olacak. Eğer siz bu kadar ince doğrayamazsanız bir iki dakika karıştıktan sonra kapağını kapatın. Azıcık sulanma yapsın. Bir beş dakika sulandıktan sonra tekrar kapağını kapatın. Yeniden kavurmaya başlayın. Evet, ıspanağımız suyunu çekti, kavruldu. Şimdi biraz salça atacağım. Salça hem tat versin hem renk versin diye atıyorum.
Yalnız şey değil o.
Evet.
Pırasa.
Ne dedim ben?
Ispanak.
Ispanak mı dedim?
He?
Kafam karıştı.
<laughs> Ispanağımız dedik.
<laughs> Ispanak. Ya. Oluyor ara sıra.
Annem de bir yandan salatamızı hazırlıyor.
Evet.
Az bir şey, hemen hemen bir yemek kaşığından biraz fazla koyacağız. Hatta benim salçam şöyle göz kararı bakıyorum. Az gibi geldi. Neden göz kararı yapıyorum ben? İşte şimdi mesela bunun rengi salça tam almadı. Ben size iki yemek kaşığı desem belki fazla olacak. Tek desem az olacak. O yüzden böyle gözümün kararı bu şekilde oluyor benim de. Yani rengine göre ayarlıyorum aslında şu anda. Biraz pembemsi olacak şekilde. Salçamızı iyice kavuralım ki salça tadı gelmesin hamurumuza. Annem de bunu yumurtalı sever.
Aa, evet.
Aa.
Ben o yüzden almıştım zaten pırasa. Hani Feyza ile ikisi kavurup yumurtayı kırıp yiyorlar.
Evet.
Çok seviyorlar ikisi.
Çok güzel oluyor.
Ama böreğine de bayılırım yani.
Bakalım bir de böreğini yiyelim anneciğim. Salçamız bayağı kavruldu. Yine tatlandırıyorum. Böyle göz kararı siz ne kadar yaparsınız bilmiyorum ama karabiberle tuz ekleyeceğim. Bu kadar tatlandıracağım.
Başka baharat yok.
Başka baharat yok, bu kadar. Sadece tuz da atabilirsiniz. Karabiber sevmeyenler. Benim favorim olduğu için.
Evet.
Karabiber mi?
Karabiber benim favorim.
Kimyon, karabiber.
Evet.
Evet. Tamam. Bu kadar bu.
Vallahi. Demek ki her şeyi içine koyacaksın öyle.
Bol malzemeli olacak.
Evet. Ben tepsimi katı yağlarla e, yağlıyorum. Şimdi her yerine sürüyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman sosu taşsa da yapışma yapmaz börekte. Onu söyleyeyim.
Annem de buzdolabı poşetini hazırlıyor galiba.
Ne için? Yağı koyacak.
Yağ koyacağız. <laughs>
Ne kadar çalı ne kadar çalışkan bir çırağım var.
Evet.
Yani.
Sekreterim de telefona bakarsa eğer. Evet, şimdi en altı, en altlarına şu şekilde yırtık olmayanlardan koyacağım. Şöyle.
Yufkanın yarısı içeride, yarısı dışarıda.
Evet, yarısı içeride, yarısı dışarıda duracak. Şöyle.
Taze mi yufkalarımız?
Taze vallahi mis gibi, nereden aldıysan çok iyiymiş.
Bu hemen caddenin karşısında Cennet Yufka var. Eren yufkamız vardı, kapanmış. Cennet yufka şey kaldı sadece.
Şimdi bu şekilde koydum. Buraları en üstüne kapatacağız.
Hı hı.
Şöyle sosundan döküyorum. Ben yufkaları parçalamadan koyuyorum. Şöyle bütün halde koyuyorum.
Bütün halde.
Sonra böyle elimle bu şekilde yapacağım. En alta koydum. Bir tane şimdi koydum. Bir tane daha koyacağım. Sonra arasına iç harcımızı koyacağım. Şöyle. Çok tazeymiş gerçekten de.
Adam günlük yapıyor bu yufkaları hemen. Ya şey değil.
Çok çok güzel.
Bir de müşterisi çok olduğu için sürekli müşterisi adam hep her gün yaptı bitiyor.
Hı hı.
Yani ertesi güne bir iki günlük hiç kalmıyor bile adamda.
Hı. Ne güzel. Baksana şeyden.
Yapışıyor bak.
Ha, yapışmış tazeliğinden. Bir tane daha koyacağım şöyle.
Ben bu yufkalarla yalancı su böreği yapıyorum. Ben bu yufkayla.
Hmm. Ben de onu bilmiyorum mesela.
Harika oluyor ama. Çok güzel oluyor ama. Onu da dediğin gibi bir gece bekletiyorum.
Hı hı.
Harika. Sosunu iyice çektikten sonra çok güzel kızarıyor.
Çektikten sonra çok, değil mi?
Nar gibi.
Evet, çok güzel. Bir gün bekledim mi daha lezzetli oluyor.
Hı hı. Tospik.
Sıkıldı.
Hmm, yürüyecek.
Evet.
Adım atar olmuş bu.
Hı. Yok anneanne.
Oh, bir yerleri bir kurcalasa da o.
Evet.
Ah, çekmecelerimizi bir açsan değil mi teyzem?
Neler neler yapacak.
Ne güzel olur. Şimdi iç harcımızı koyacağım. Senin tepsin de bayağı büyükmüş.
Normal fırın tepsisi ya. Hepsi aynı eşit değil mi bunların?
Benim fırın tepsim bu kadar büyük değil mesela.
Allah Allah, fırınlar şey mi oluyor? Ebatları farklı mı oluyor fırınlar? Hiç bilmiyorum bak.
Ha, ama benimki şey set üstü. Ondandır.
Ha set tamam canım, onlar küçük değil.
Hı hı.
Normal fırınlar hepsi eşit.
Küçük evet.
Ha sen şu şeyin buzdolabının üzerindeki mi diyorsun?
Yok, senin senin dolabın üstündeki.
Ha ha evet evet. <laughs> Ben de buradakine baktım birden.
Sen
Evet, benim buzdolabının üstündeki.
Doğru, küçük canım, o bir boy daha küçük.
Şöyle her yerine ayıralım. Zeytinlerimizi atıyorum.
Her pırasalı böreğe zeytin giriyor mu?
Şöyle.
O damak zevkine göre ama çok güzel, evet.
Yo, damak zevkine. Zeytin ben yak ben yakıştırıyorum.
Zeytin her şeye yakışır.
Güzel, evet güzel olur.
Tamamdır. Şimdi
O uyuyacak mı acaba?
beyaz peynirimizi de atalım.
Olabilir.
Ya isteyen beyaz peynirle zeytin atmayabilir ama mutlaka kaşar peynir atın. Yani bu bu şekilde. Bu benim damak zevkim, öyle söyleyeyim. Ben böyle beğeniyorum. Yapmak isteyenler. Bir yerlere heyecanlanıyor o sanki.
Evet, o böyle bir yerlere bir tutsa, bir yapışsa.
Böyle ha, bir tutsa bir yapışsa.
Evet.
Neler neler yapacak da o.
Şöyle. Evet. Her seferinde sosumuzu böyle yedirelim. Her yerine dağılsın. Evet. Son katımız. Şöyle en son üzerinden. Hiç rahat durmuyor.
Durur mu hiç o?
Kara kuzum. Oh. Oh.
Gözlük.
Gözlük gitti. Gözlük. Hemen yapsın.
O sana bir gözlüğe mal olacak, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Gözlük gidecek.
Böreğimizi bir saat dinlendirdikten sonra fırınımıza atacağız. Azıcık çeksin. En sonunda çörek otu.
Fırın, fırınımızda kaç dakika dökeyim?
Sen döksen ya eline.
Fırınımızda kaç dakika kaç derecede pişecek?
yüz yetmiş yüz seksen derece arasında bir yarım saat yeterli olur.
Tamam.
E çok daha dök be.
Dökeyim mi ne bileyim.
Şöyle her yerine.
Tamam, dökse.
Ay oraya çok döktüm. Tamam. <laughs> Yeterli. Böreğimiz bir saat kadar bekledi. Sosumuzu biraz çekti. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınımıza atıyoruz.
Kaç dakikada pişireceğiz?
En fazla yarım saat.
En fazla en fazla.
Üstü kızarasıya kadar diyelim.
Hı hı. Tamam tamam sen koy, gelir gider zaten o.
Şöyle mi? Tamam.
Ha evet. Tamam.
Tamam.
Saat ayarlamaya gerek yok.
Gerek yok, zaten kızarınca alacağız, bakarız sık sık.
Tamam oldu. Oh böreğimize bak. Ne güzel kabardı bari.
Evet. İyi kabardı.
Vallahi mis gibi kokuyor.
Böreğimiz hazır. Nar gibi kızarmış.
Oh naz gibi, ay naz gibi dedim.
Naz gibi. <laughs> Nar gibi kızardı.
Vallahi nar gibi kızarmış, bir de nasıl kabarmış böyle.
Evet. Bu birazdan çöker birazcık.
Hı hı. Biraz soğuduktan sonra dilimleyeceğiz.
Evet, biraz soğuduktan sonra keseceğiz. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. Evet, böreğimiz hazır. Bir keselim bakalım. Şuradan.
Bari biraz kaysana yan tarafa.
Kaydım.
O be.
Ay annem çek, annem bakışa bak, o yüzden dedim kayar mısın diye.
Oh.
Annem büyük bir merakla.
Dur sen hemen bir dilim çıkar.
Evet.
Tamam, sıcak olunca alamadım. Ha, alıver anne.
Dur annem dur.
Dur sen dur bir saniye bekle.
Ben sıcak da olsa alırım onu.
Annem alırsa.
Sen devam et.
Tamam. Ya anne sen tadına bak.
Annemler ne sıcak işlemiyor bari.
Yanacak.
Kız ağzın yanacak.
Nasıl olmuş?
Hmm. Ay süper, içine peynirleri de koyun da.
Hı hı.
Kes, doldur. <laughs>
İki dilim daha ye anneme, hadi bakayım bir.
Kes, doldur. Ay çok güzel olmuş annem. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun bakalım hadi.
Hmm.
Al anne sen doya doya ye. Bol malzemoslu.
Malzeme olsun.
Evet, bayılırım zaten pırasaya da. Harika olmuş.
Nasıl? Tavsiye edersin yani.
Aynı şekilde iç malzemelerini yaparlarsa gerçekten süper olmuş. Ben mesela pırasa böreği tamam ben de yufkadan yapıyorum ama içine peynir meynir o tür şeyleri koymuyor. Gerçekten çok güzel tat vermiş.
Tabii canım, içine malzemesi nasıl değişik koydum daha da güzel oluyor yani. Koy bari.
Baharatları hele tam orantılı.
Dör, dördüncü dilim.
Dördü. <laughs> Dur daha hepsini yemedi.
Ye.
E durun siz de iyi artık. <laughs>
Ye ye. Dur şurada peynir çıkmış, ben peynir alayım.
Oo. Hemen çocuklarıma da.
Hadi bakalım.
Tamam hadi hemen. İsmail gelir misin? Dur bakayım şuna bir börek. Börekten tatmak ister misin?
Neyle?
Patatesle.
Sen bir bak bakalım neyle. Beğenecek misin?
Dur. Şöyle tutarsan ben böyle. Açık mı? Hani sıcak mı?
Bendeki değil.
Annem hala yiyor.
Ay ben... Gel bakayım bebeğim.
Ay yanıyor çocuk.
Değil o kadar be.
Çok mu sıcak değil? O kadar sıcak diyeceğim ben de şey değil o kadar.
Değil değil.
Hani ağzı yanacak kadar değil.
Nasıl güzel, nasıl anneannem? Tadına varsın, süper.
Nasıl patates?
Çok güzel değil mi anneanne?
Patates
Patates değil ki.
Çok güzel, çok.
değil ki. Evet. Ama güzel mi?
Aa.
Evet. Neyli biliyor musun?
Patates.
Neyli? Pırasalı. Beğendin mi?
Tadından aldı.
Sö şeye söylediler ona, verdiler zaten şeyi.
Kendi... He.
O yüzden.
Ama çok güzel değil mi?
Anneanne yeşilden belli. Baksana hala yemeye devam ediyor ya.
Tuvalete gidebilir miyim artık?
Hadi git hadi. Hadi. Ay hiçbir şey demiyorum artık ben bu çocuğa.
Çocuk canım, hadi neyse.
Yapacak bir şey yok. Anneme bakacağım.
Hadi bitir de yiyeceğim. <laughs> Seni bekliyor.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.